Neyse oyun başladı. Oyuna odaklanalım.
Dışarıdan korkunç görünebilirim ama bu seni yanıltmaz.
Çok değişik içeriklerimiz var ya.
Aynı taraftayız ve son nefesimize kadar savaşacağız.
Onları uygulayacağız Among Us'ta.
Among Us, C S, LOL, P U B G Mobile. Hepsinde ortalama seviyede gidiyoruz ha.
P U B G Mobile'de mükemmel bir tane rehber videosu çekeceğim. Türkiye'de ilk, kimse çekmedi o kadar ayrıntılı.
Avlanmak için güzel bir gün.
Ne kadar ayrıntılı.
Çok aşırı.
Ne kadar çok. <laughs>
Bayağı çok. <laughs> Spoiler olmasın diye. Şu an bir şey diyeyim. Ama cidden şu an Türkiye'de yok öyle bir rehber videosu.
Canavarlar her yerde.
Seri halinde çekeceğim. Parça parça.
Adam supa eş almış lan. Ay arkadaş. Ama şey eş diyorum, şako almış.
Şaka şaka.
Oktay da LOL indirmiş lan Gürki. Şunu pat anı patlatacaktım, onda kardeş geldi.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Hı hı.
P U B G seni sarmıyor mu kanka? Ya sarar ya.
Ben alt odaya geçtim.
Tamam.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Oğlum.
Çok sağ ol. Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Kanka yalnız ölüyorum ben. Ay anasını satayım ya.
Kanka bekle, üç olalım. Keseriz direkt, eşi tutuşturma.
Tamamdır. üç olsa
Shaco ile hiç uğraşmayalım ya. Fake'i falan çıkıyor.
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
bana kalmadı anasını satayım.
Ulan var ya şu şey çok vurdu ya şaka oldu.
Çok vuruyor ya.
E, sıkıntı yok ya.
Bana canavar diyorlar.
Ben kesebilirim bunu ya.
Hemen altımıza kol gezenlerin farkında bile değiller.
Manası pek. Üçüm. Devam edersek keseceğim.
Sıkıntı yok kanka. Kill eşte kalmamış. Aynen güzel. Tamam, sıkıntı yok. <laughs>
Ben de base atıyorum. Şaka attı.
Tam sıkıntı yok kanka. Şurayı ittireceğim.
Yaşayacaksın Kaisa. Ancak buna inanırsan bir şansın olabilir. Kolay oldu.
Sıçrası yok değil mi eşin?
Bilmiyorum ki. Galiba olmaması lazım diye düşünüyorum. Hmm, çubuk geldi.
Şey, e, Shaco'nu tutuşturuyor kesin.
Zaaflarını bulmalıyım.
Keşke tarayıcı atsaydım.
Harbiden tarayıcı iyi olabilirdi. Bir dahakini alırız ya.
Şurada var bir tane.
Aynen gördüm onu. Abi Allah.
Eş öldü galiba.
Devam etme. Bence sen devam etme. Benim E gelse seni kurtaracağım da.
Kaçtınız ya.
Tamam.
Kanka.
Helal helal.
Öldürdük bile.
Helal helal.
Yaşam amacım bu. Örnek alın.
Al seninkini.
Abi Allah cezanı.
Ben bunu şöyle abi agresif yapayım.
Çok güzel. Şurayı ittirelim kanka.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem.
Biz aleve başlıyoruz.
Tamam kanka. Sıkıntı yok. Ben şurayı ittirebilirsem bir tur.
Ben pushlayıp geleceğim bu arada. Alo.
Bu, be bu base atmamış lan.
Geliyorum. Ha, aldınız mı?
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Aldık aldık. Eş mi atmış? Sen öldün sanırım.
Yok ölmedim diye düşünüyorum.
Okay. Kurtaracağım seni, kurtaracağım.
Tamam, o da flash attı, güzel oldu.
Birazdan
O bu arada base atmazsa ölecek.
Kanka ben bir base atayım, manam yok. Ayakkabıyı bitireceğim.
Master bende.
Çok güzel.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Zaten hex sıçra var bende.
Ben tarayıcıya geçtim bu arada. İki tane de kontrol aldım. Tamam ya, güzel. Eş milyon yapamadı. on sekiz otuz bir biraz daha şey. O şakocuk ne yapıyor lan? <laughs> Oraya şey attı ha.
Avlandığım yer değişti ama av hala aynı.
Aha, Master ne yapıyor lan? Neyse.
Maviye gitmiş olabilir Master.
Aslında orayı bir kapaltayım mı?
Ben gidiyorum da.
Ben de geliyorum oraya.
Tamam kanka, kapaltıyorum. Aha harbi
Tamam
Aynen aynen aynen.
bunlar.
Kestik kestik.
tamam kestik kestik kestik.
Q'sunu bekleyin. Q'sunu bekleyin. O double attım Q atacağım ya.
Ağaçlar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben e, takip edeceğim onu biraz.
Bunlar.
Flash'ı yok, maviyi de ben aldım bu arada.
Aldın mı ha?
Tamam, güzel güzel.
Okey o zaman.
Aha aldım aldım.
Güzel güzel, süper.
Kanka bota gitsek daha iyi olabilir şu anda bence.
O adam burada olabilir ya. Sen şey yap. Farmla biraz, geliyorum ben hemen.
Hayatta kalmak için asla durmamak.
iki ve bir biraz zor bunlara karşı ya.
Kaçmış.
Birlikte bunun farkında.
Tamam ben yürüyorum. Sen biraz bekle. Eş fokus yaptığımız zaman çok rahat alırız ya.
Aynen.
Ben çok darlıyorum onu. Tutuşturum da var şu anda.
Tamam.
Burada bir fark yaratacağım.
Tamam kanka.
Yasuo sağlam oynuyor bu arada.
Sıkıntı yok ya. Kanka şu ana ne yaptı lan bu çocuk?
Bir saniye beklesene. Sıçram, tek sıçrayla gireceğim gelirsin.
Tamam. Tamam.
Burada bir fark yaratabilirim. İşte bu iyi oldu.
Birini alayım ben.
Tamam kanka. Aha tam zamanı. Değil mi?
Hareketli hedef daha uzun yaşar.
Çok güzel.
Ona uğraşmıyorum ben.
Tamam, uğraşma kanka, sıkıntı yok.
Burayı da bırakmayacağım, onların peşine de.
Şimdi saçma sapan bir şeyler yapacak. Bilmiyorum tam Hero'yu da. Altıyım ben bu arada. Onu direkt tutsam kesebilir miyiz?
Hmm.
Ultimi.
O kaç level? beş A keseriz kanka.
Ult, kule altına girince şey yapacağım.
Bu derinin amacı hayatta kalmak. Aracı dürtüleri.
Tamam girme sen, girme hiç. Öldün mü?
Ben neden hasar yedim? Aa, şundan hasar yedim ben.
Ha, sıkıntı yok kanka, ben aldım ki.
Pardon ya, benim hatam. Adamı, adamı yaktı, ondan hasar yedim.
Kanka, şurada bir pusu yapayım şöyle. Bir şey var mı burada? Varmış.
Şu bir.
Base mi atayım acaba? Çocuğu gelirse keser miyim diye düşünüyorum da.
Ultisi var.
Ultisi olursa ya sıkıntı.
Onun ultisi biraz fazla şey. Tamam.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Ultileyebilir seni.
Ultisi var değil mi?
Evet ultiledi büyük ihtimal.
Çık çık kanka çık.
<laughs> Aha, arkaya
Aa,
Aha.
attı ultisini. Geliyorum geliyorum geliyorum. Yetiştim. Yetiştim.
ne yapıyor lan bu?
Abi cana bak ya. W var mı? Aa, iki tane o kanka, kaç oradan. Çocuk kötü oynadı da ben de biraz şey yaptım orada ya.
Oğlum yeter artık, bu Master ne böyle ya?
Sonsuz bir boşluğun içinde büyüdüm.
Allah bıktım ben bundan ya.
Ben mid'e gideceğim ya. Burada çok bir şey yapamayacağım gibi duruyor.
Hiç niyetim yok.
Aha.
Master'ın R'si yok bu
Yas
Geliyorum mid'e.
arada.
Yasuo'nun cana bak lan.
Mid'e geliyorum ya. Yasuo'yu direkt alırım.
Oğlum ultim olsa kesmiştim Yasuo'yu ya.
Ben direkt keserim Yasuo'yu falan.
İyi.
Yasuo burada.
İstediğim gibi aldım.
Aha.
Bota geliyor Yasuo.
Gel, geliyorum ben. Yavaştan hareket ediyorum oraya doğru.
Master da burada, Master da burada. Ben buradan yukarı doğru yürüyorum. Kaç abi orada?
Bana bir şey yapamaz.
Tamam, sıkıntı yok.
Sadece görüş alıyor.
Kanka oraya doğru hatta yürürse şuradan bir kıstıralım onu.
Bence atlamayalım.
Yok atlamayalım da kıstıralım yani.
Bazıları benden iyi tanıyor.
Gel gel gidelim.
Şunlar, şunları, şunları yiyebilir
Çiçekli altına gidiyor.
Altında onlardan farksız olduğumu ne zaman görecekler?
miyim ben? Kanka.
Aldık eşi. Eşi aldık. Eşi aldık. Neyse o da sıçra attı.
Tamam güzel aldım kanka. Kanka bu arada oynarsa bak bekle.
Gel bana buraya. Kanka bana don.
Geri döndüm.
İkinci Q'ya belki ona ben dive atarım.
Alır mıyız?
Kanka bir tane bir tane daha alırım. Hop.
Çıkalım ya, bu sıkıntı yapar, senin mana yok.
Kanka.
Sen öleceksin.
Sıkıntı yok kanka.
Okey.
İstiyorum onu ya. Öyle aç gözlük oluyor ya. Canaz.
Okey, base'imiz çok güçlü.
Ama sonra devam ediyor.
iki K para var bende. Direkt Kraken'i bitiriyorum bu arada.
Süper.
Hmm. Hmm. Galiba buna Navori alabilirim yani.
Tetikte kal. Atılgan ol.
Eşin ultisi var mı?
Eşin ultisi vardır ya bence.
Nerede bu? Bu çalıda bekliyor o zaman. Ha burada. Okey. Kanka sen oradan git, ben buradan gidiyorum.
Kaçar abi.
Savaşmayı.
Ha yukarıda ikide iki aldın kanka. Hadi oğlum yoruk.
Alamadı ya.
Neyse sıkıntı yok kanka. Biz buradan kule alacağız.
Kanka direkt kuleye vursak alırız ha.
Aynen. Hatta sen vur kuleye.
Ben de midden alıyorum kuleyi.
Ha, ultisini al tabii.
Sıkıntı yok kanka ya.
Şöyle üç.
Çok güçlü bu arada. Direkt ejdere dönelim kanka.
Aynen. Ben şurada bekleyeceğim bir Yasuo agresif yaparsa diye.
Hiç fena değil.
Siz dönün.
Aa, Master geliyor kanka.
Ama onları kesebiliriz. Aynen.
Bu dünyanın güzelliği
Keseriz bu arada.
Çek, çek kanka onu.
tasarımına
Abi.
Keşke onu ulti atmasaydım ya.
Harbiden abi. Ben de öyle bir şey beklemiyordum ya.
Ben kaçacak diye ya.
Evet.
Yok kanka kaçamazdı da.
Duvar açtı ya.
Oo.
Çok kötü oldu bu.
Ultimi almışsın kanka. Ultimin dışına çıkarttın sen onu öyle atarak.
Abi mi?
Aha.
Fark etmedim pardon ya.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Mentaliteyi bozmaya gerek yok ya. Bot ağır yendik ya. sekiz de ver abi daha iş. Farm'a baksana zaten. Skor da yok çocukta.
Master iyi temizledi orayı ya. Kastı herif biraz.
Çiftliğe bir yer diyemeyiz. Yaşamı tüketmek için yayılan bir güç olmalı.
Q gelişti. Lan çocuğa kuleye vuruyor ya inatla. Vurma lan.
Yakaladık onu yakaladık, şey bastım. İtem bastım.
Parayı da bıraktıracağım, peşine de.
Bize baksana. Aa!
Ay. Yore'ye yardım etsenize be. Ben de geliyorum.
Geldim.
Kaç oğlum.
Aslında pat diye dönebilir.
Kaçırmamalıyım.
Ashe de geliyor bu arada.
Abi beni ulti almasın.
Bu bu bu. Kaçtı ya. Bu. Ha, güzel güzel lan.
üçte üç attım kanka. Onu da tutarsan onu da keseriz.
Bu da beş.
Yasuo'yu tutarım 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 da şeyden şeylerden zıplıyor. Tutamayacağım.
Güzel güzel.
Kanka alamete başladılar. Ben adamın raidine gidiyorum bu arada.
Geliyorum seninle.
Canavarlar yolda. Ama korkacak bir şey yok.
Sen oradan git, ben şöyle totemleyeceğim.
Asıl onlar korksun.
Yasuo geliyor dedi.
Su keseriz ya suyu gel.
Öldü öldü. Flash attı.
Okey okey.
Aa öldü helal.
Helal.
Helal helal.
Yedi.
Sıkıntı yok ya. İyi durumdayım ha. Ben bir base atayım kanka. iki K para var yine. iki buçuk oldu hatta. Şurayı da ittireyim mi?
Hatta bot kulesini alırız ya. Ben de geliyorum.
Yani o zaman alırız derseniz alırsınız.
Alırız alırız.
Hiçliğin birinci kuralı.
Eş yok burada. Aha arkada kanka.
Master burada. Gel buraya.
Çok güzel.
Çok güzel çok aynen.
Gittiğimden daha güçlü dönüyorum.
Nice.
Kanka bende iki yedi yüz para oldu. Şunları da alayım hatta. Lan ne aç gözlüyüm ya. Her şey alayım.
Ashe öldü bu arada. Ashe ne yaptı abi ya?
Hiçlik dünyayı derinlerden zehirler.
Neyse, Yasuo yoksa şurayı da alayım.
Ölmedi.
Amacı benim.
Adamı düz vuruş çıkaramadım.
Ölmedim.
Neyse kuleyi aldık galiba.
üç K para. Ben döneyim şurada.
Birazdan dönerim.
Arkanızdan Morde geliyor. Kapatırsanız bakın Morde şurada.
Tamam gelsin. Beni aldı ya.
Şimdi bunu yani saldırı hızı.
Bekliyorum çıkışında direkt.
Ne alalım biliyor musun?
Yok kanka. R atamadım. Atsam
Hmm.
Ben kaçıyorum.
belki keserdim de.
Ben kaçıyorum.
Dur, olmaz olmaz.
Avlanmak için güzel bir gün.
Allah cezanı versin. Yanlışlıkla ikisine birden bastım.
Sana dokunma.
Korktum anasını satayım Yasuo'dan.
Ben bir değilsin.
Of ya, acele etme biraz.
Ejderi alalım zaten maçı direkt kazanacağız böyle.
Canavarlar her yerde.
Kanka ejder son ejder aynen öyle.
Ha, geliyorum.
Aynen. Direkt maç biter yani.
Tarıyorum buraları. Tarayıcı. Aha.
Master Master Master.
Aa, o ne?
Kaisa'yı koru Kaisa'yı koru.
Geliyorum. Koruduk ya. Süper.
Öyle.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Ben şuraya bir tane totem atayım.
Yavaş yavaş.
Kanka ben bir base atayım.
Helal.
Şey item alacağım. Ondan sonra E gelişecek, görünmez olacak.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Çok iyi. E'yi de geliştirdim.
Oynayıp. Ya hangisi gerçek?
Küçükken karanlıktan
Kanka biraz geri çıkın, ben orada yokum çünkü.
hayat nasıl da değişiyor.
Set geldim kanka.
Sekiz oldu.
Anasını satayım. Bu ne yavaşlatması lan böyle?
Seni kurtarıp öleyim mi?
Yok yok. Gelme gelme.
Vurdum öyle.
Ölmem ben herhalde ya. Ultim de geldi çünkü.
Baron yaparız sen.
Aha.
Ya savaş ya savaş derler.
Ben top kulesini alayım buradan.
Ama ben kaçmayı bıraktım.
Ben senin tarafına doğru yürüyeceğim ama biraz gerideyim.
Ben de o tarafa doğru yürüyorum. Şuradan yampiri alacağım. Geri çık istersen biraz.
Bak bak nasıl bekliyorlar arkada.
Çok iyi kanka.
Dokuz can.
Yampiri'yi ben alabilir miyim? Bana lazım olsun. Kanka baron direkt.
Ben burada pusuyorum.
Aynen sen bu pro.
Ben bekliyorum burada böyle.
Ben de geliyorum.
Tamam kanka.
Mor da geldi.
Geldim.
Çocuk tek yedi lan.
Sen de.
Tamam.
Helal.
Eş geliyor onu da tekrar.
Gelse gelmiyor ki.
Benim item bitti de ben de atacağım.
Base atayım ya. Şunları alayım şöyle.
Sen mavi al istersen.
Alacağım alacağım.
Etti mi on?
yedi sekiz levelden beri Blue'yu ben alıyorum zaten. Mundo'yu çalmadı. Saldı bana hep.
Çok iyi oluyor ya midde maviyle.
Hı hı.
Öyle kanka farmları alayım mı? yüz altına ihtiyacım var. Ya da şu kuleyi alalım gelir herhalde lan.
Geri dönemeyenlerin
Hı hı.
Bu maçı kazandık bence ya.
Aynen sıkıntı yok.
Red'ini çalacağım ben hemen.
Ben base atayım. İtem bitti yine.
Var mı? Red'i de var. Bunların her şey duruyor.
Arkandayız biz.
Çift bak.
Hiç görüşleri de yok.
belki bir gün beni olduğum gibi kabul edebilir.
Aynen. Bunlar harbi kötü oynadılar.
Ama şimdilik bana muhtaçlar.
Direkt bitirmeye oynayalım ya.
Du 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 du.
Nice.
Yalnız orada ben yokum ha.
Sen ölmem. Bana boşa boşa ulti attı.
Gerçek olan tehlike.
Harbi.
Korkuysa
Toplayamadım orada ya. Ne oluyor orada? Gel buraya buraya gel.
Çok güzel. Helalsin be.
Direkt bitirelim ya. İsterseniz esnek girebiliriz. Bitti lan. Elinize sağlık beyler.
Ben girerim ya girer.